Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı huzurlu günleriniz olsun. Bugün hava güzel. Biz de bahçemizde bazı işlerimizi bugün halledeceğiz inşallah. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Emeğimize saygı için bu bizim için çok önemli. Şimdi bahçede ben seraya yumurta kabuğu, kül bakım yapacağım sera için. Erdoğan Bey yukarıda taşları topluyor, bahçenin taşlarını. Onları da çekeceğim şimdi size. Daha sonra çileklerimizi temizleyeceğiz. Çilek zamanı başladı. Çilek dikim zamanı, Mart'ın ortasındayız şu anda. Sıcak bölgelerde başladı. Mayıs sonuna kadar çilek fidelerinizi dikebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi işler bizi bekler. Evet arkadaşlar, ben şimdi yukarı bahçeye doğru çıkıyorum. Erdoğan Bey nerede? Erdoğan Bey kayıp. El arabası burada. Taş toplamaya geldi ama kendisi yok. Erdoğan Bey. Bakın çilekleri temizleyeceğim. O çileklerin orada ne güzel kara hindibalar çıkmış. Hemen onları da toplayayım arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın ya. Arılar da üstüne konmuş. Hey maşallah. Şimdi yabani otlarını temizleyeceğiz çileklerin. Yapraklarını alacağız. Bakın malzemelerimi de getirdim şimdi sera için. Şöyle koyayım. Yumurta kabuğu, kül. Birazdan seranın içini dışını temizlik yapacağım. Bakım yapacağım. Bir Erdoğan Bey'e bakayım. Geliyorum. Şimdi makaslarımı buraya bırakıyorum çileklerin yanına ve ben seraya gidiyorum arkadaşlar. Seramıza bakım yapacağız. Yağmurlar başladı. Yağmurlar başlayınca da tabii ki salyangozlar hemen atakta. Şu kapımızı bir açalım. Öncelikle salyangozları toplamayla başlayacağız. Oo, bayağı yerleşmişsiniz siz buralara. Bakın dışta da var, şu anda buharlaştık. Tabii ki camları açayım. Biraz hava alalım, ondan sonra girelim içeri. Arkadaşlar şimdi seranın bu pencere kısmını açtım. Yumurta kabuklarını da elime alıyorum. Önce seranın etrafını arkadaşlar bakın böyle. Bunlar seranın içine buradan salyangozların girmesini engelleyecek. Çünkü yeşilliklerin düşmanı salyangozlar. Birazdan içeriye de kül atacağım. Tabii ki bu yumurta kabuklarını içeriye de atacağım. Hem böyle kenarlara hem dışına hem içine atacağız arkadaşlar.
Böylelikle seramıza bakım yapacağız. Bakın buralara da tohum ektik. Bu tohumlar çıktığı zaman salyangozlar onları hep yiyecek. Biz de o yüzden onların yemesini istemiyoruz. Çünkü onlar lazım. Bakın yeşilliklerimizi hep dadanırlar şimdi. Özellikle gece çıkıyorlar salyangozlar. Kül ve yumurta kabuğu mutlaka atın arkadaşlar seranıza. Seranıza atın derken bunu bahçenize de atabilirsiniz. Bahçenize de yumurta kabuğu zaten faydalı biliyorsunuz. Şöyle fidelerin etrafına da atayım. Yumurta kabuğunun kalsiyum açısından çok zengin. Bahçelerinize bunları atabilirsiniz. 6 ayda kalsiyum olarak geri dönüşüm oluyor arkadaşlar yumurta kabuğu. Bunu sirkede bekletip biraz daha aktif hale getirebilirsiniz. Ben şimdi içeriye hep komple atacağım. Evet. Evet arkadaşlar, yumurta kabuklarımızı attık. Şimdi küllerimizi atıyoruz. Tabii ki burada birkaç çivi var. Onları toprağa yeniden gömeceğiz. Çivileri almıyoruz. Şöyle sebzelerimizin etrafına. Bakın böyle külleri atıyoruz. Evet arkadaşlar, çileklerimizi şimdi temizlemeye başlayacağız. Bakın çiçek açmışlar. Çiçek açtıkları için aslında bahar gelmeden tabii ki bunları temizlememiz lazım. Ama bu sene bahar erken geldi. Şimdi böyle büyük yapraklarını, şu kuru yapraklarını hep alacağız. İçinde çıkan yabani otları temizleyeceğiz. Bakın çilek olmayan böyle verimsiz olanları da kesiyoruz. Şöyle. Evet, Erdoğan Bey de bu arada başka bir yere gitmiş. O gelene kadar ben biraz halledeyim böyle arkadaşlar. Tamamen bunları aldığınız zaman şimdi ilkbaharda çileklerimiz daha güzel verim olacak. Hepsi çok güzel olacaklar. Bunları bir ferahlatacağız arkadaşlar. Şöyle bakın, mis gibi açıldı etrafı. Şimdi sırasıyla hepsini böyle yapacağız. Bu çiçekler açılsın. Bunlar da bir ferahlasın. Bu kuru dallar hep alınsın. Büyük yapraklar alınsın.
Yeni fide de dikebilirsiniz şimdi. Toprağın Huzuru sayfamızda çilek fidesi satışlarımızda mevcut arkadaşlar. Oradan da alıp bahçenize dikebilirsiniz, saksınıza dikebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, hep çileklerimiz çiçek. Çilek ve çiçek var üstünde. Bunlara artık zaman vermeliyiz. Şimdi büyümeleri için bakın içeriden hep böyle çilekler, çiçekler görünüyor. O yüzden bunları hep ferahlatacağız. Bakın yaprakların arasında kalmış. Oy oy oy, maşallah maşallah. Hadi bakalım, bugün bizim işimiz çok. Şimdi bu yabani otları da alacağız. Bu tabii ki şahtere otu. Alıp bunu kurutabiliriz. Bunlar da eşek helvası. Bunları da ayrı toplayacağım arkadaşlar. Şunu. Yabani otları da buradakileri boşa vermeyeceğiz. Arkadaşlar bakın Erdoğan Bey geldi. Yukarı bahçenin oranın taşlarını alıyor. Oraya biz çilek ekeceğiz. Allah nasip ederse. Ben de şimdi buradaki çilekleri temizliyorum. O da oradaki taşları. Ne yapıyorsun Erdoğan Bey?
Ne yapayım ya? Taşları topluyorum.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Yok.
Tamam, ben de burayı hallediyorum o zaman. Evet, ben de burayı topluyorum. Hadi bakalım. Herkesin işi kendine yeter. Evet, şöyle bakalım hemen. Ben çilekleri temizleyeyim. Yabani otları da toplayacağım şimdi buradan. Onları da tek tek size göstereceğim. Şimdi bakın arkadaşlar. Çilekle ilgili bir püf noktası daha vereyim. Şunların güzel çiçeklerine bakın. Onları söylemeden edemiyorum şu anda size. Sonbaharda çilekleriniz biliyorsunuz ki tapa atıyor. Tapa demek kol atıyor arkadaşlar. Biz de o kolları boş olan çileklerin yerine dikmiştik. Şimdi şöyle göstereceğim size, bakın. Bu tapanın kolu. Bunu buradan buraya fidelemiştik. Gördüğünüz gibi bu şimdi burada köklenmiş ve yeni çilek fidesi oluşmuş. Çok soru soruyorsunuz çilek fidelerinin tapalarını, o kolların ne yapalım, keselim mi diye. Kesmeden bakın gördüğünüz gibi kesmeden buraya fideledik. Şimdi ilkbaharda bunu buradan kesiyoruz ve buradan kesiyoruz. Bu aradaki bağı koparıyoruz. Hepsi tek başına özgür bir birey oluyorlar arkadaşlar. Çok da güzel çilek verecekler bakın.
Çiçekler hep bunlar. Çiçek maşallah. Çilek siparişlerinizi Toprağın Huzuru sayfasından alıyoruz. Fide siparişi arkadaşlar. Ben işlerime devam ediyorum şimdi. Arkadaşlar bakın şurada çok güzel eşek helvaları olmuş. Onları alacağım şimdi. Haydi bismillah. Hem burayı köküyle gelmedi ama şöyle alayım. O kökü de ayrı çıkaracağım. Kökünü de ayrı kesiyorum arkadaşlar. Bakın. Çok güzel. Şuradakini de alacağım şimdi. Bunlar burada çok güzel büyümüşler. Bunları da yemek için, salata için topluyorum. Bir taraftan çilek bakımı, bir taraftan kendi bakımımız. Erdoğan Bey ne yapıyorsun?
Ha, yukarıdaki işimi bitirdim. Hanıma yardım ediyorum. Çileklerimizi yapıyorum. Çilek mevsimimiz başladı.
Evet.
Şu anda çileklerimiz hep çiçekte. Bunlar geçen sene diktiğim çilekler. Yedi veren çilek dediğimiz.
Maşallah.
Şu anda bunların içindeki otları temizliyorum. Güçlendirmek için kötü şeyle yapraklarını alıyorum. Bunların hepsi çiçeğe dönmüş.
Maşallah. Bereketli olsun.
Sağ olasın.
Alan herkese de bereketli olsun.
Mevsimimiz başladı.
Evet, gülerek büyütsünler. Evet, bize kolay gelsin. Bitti mi Erdoğan Bey?
Bitti.
Hadi geçmiş olsun.
Bu çileklerin hepsi, şunlar var ya.
Evet.
Geçen sene Kasım'da diktiğimiz çileklerin hepsi.
Evet.
Yedi veren çilekler.
Bir de ondan önceki sene diktiklerimiz var.
Ondan önce diktiklerimiz ileride az onlar.
Evet.
Onlar birkaç tane diye hep gençleştirdim.
Evet. Allah bereket versin.
Yani bir senede kesin çilek veriyor.
Aynen. Evet kıymetli takipçilerimiz. Şimdi çileklerimizi bakın hep bitirdik. Şöyle boydan alacağım size. Seramın bakımını yaptım. Erdoğan Bey yukarıdaki taşları topladı, temizledi. Oraya çilek için ayrı yer yapacağız. Bugün bayağı bir iş yaptık. Yabani otları da topladım buranın içindekileri. Onları da akşama salata yapacağım inşallah. Şöyle bir boydan göstereyim size temizlediğimiz yerleri. Bakın. İşte burası çileğimiz. Şimdi yukarıya da yapacağız ayrı. Başka yerde de var çileklerimiz. Şu ileride aynı sefalar açmış bazıları. Onları da size göstereyim. Kayısı ağacımız çok güzel çiçek açtı. Hemen oraya da gideyim. Sonra veda edelim.
Bakın kayısı ağacımızın çiçekleri o kadar tatlı, o kadar güzel görünüyor ki. Çok güzel açtılar bu sene. Soğuk olmazsa yiyeceğiz bakalım nasipse. Şimdi buradan da aynı sefa çiçeklerimizi göstereyim size. Hemen o tarafa geçelim. Şuraya aynı sefa tohumları ekmiştim. Geçen Instagram'da paylaşmıştım size. Bakın biraz da fide yapmıştım buraya. Şuradakiler safran. Bunlar da aynı sefa. Aynı sefaların orada yenileri de çıkmış. Şurada gördüm, hemen size göstereyim. Bakın bunları aşağı bahçeden fide getirmiştim. Şimdi çıkanları da size göstereyim. Bakın. Bunlar da aynı sefa tohumu şurada. Hemen onu itelim toprağa. Bunlar da aynı sefanın yenileri. Böyle yabani otlarının da etrafındakiler alacağız tabi. Şunlar gelincikler. Buraya da hep aynı sefa ektim arkadaşlar. Bakın onlar da hemen çıkmış. Şunlar aynı sefa. Hadi bakalım, buraya komple aynı sefa ektim. Allah hayırlı huzurlu kullanmak, şifalanmak nasip etsin. Hayırlı huzurlu günleriniz olsun. Allah'a emanet olun.